Cümleten hayırlı akşamlar diliyorum. Mübarek Ramazan-ı Şerif'in sonuna geldik. Bir aylık süreçte ilimizde her akşam bir hemşerimizin iftar sofrasına misafir olduk. Kabullerinden dolayı hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bazen huzur evinde olduk, bazen çocuk evinde olduk, bazen jandarma karakolumuzda olduk, bazen polis merkezimizde olduk, bazen bir hanemizde olduk. Ee, ama her akşam bir hanemizin evine misafir olmak suretiyle Ramazan-ı Şerif'in sonuna ulaştık. Her birine ayrı ayrı misafirperverliklerinden dolayı e, teşekkür ediyorum. Malumunuz e, bayram tatili, okulların tatil olması ve Sayın Cumhurbaşkanımızın takdirleriyle idari izin e, süreciyle birlikte dokuz günlük uzun bir bayram tatili sürecine e, girmiş bulunuyoruz. Bayram tatili sürecinde tek duamız, tek en büyük duamız, en büyük temennimiz bayram sevincinin acıya dönüşmemesi ve yuvalara ateş düşmemesidir. Bu anlamda bu duamızın gerçek, gerçek olmasını temin edebilmek için il genelinde e, tedbirler aldık. İlçelerimizde kaymakamlarımızın öncülüğünde, e, ilimizde e, emniyet müdürümüzle, jandarma komutanımızla birlikte hem trafik düzenini sağlama yönelik tedbirler aldık hem de asayişi sağlama yönelik tedbirler aldık. Aldığımız tedbirlerle hem trafik akışını sağlıklı, düzenli, huzurlu bir şekilde akmasını sağlamayı umut ediyoruz. Hem de e, hemşerilerimizin huzur, sükun, güven içerisinde bir bayram geçirmelerini temenni ediyoruz. E, aldığımız tedbirlerle ilgili e, veriler vermem gerekirse beş yüz yetmiş dört trafik ekibinde bin yüz seksen beş trafik personeliyle, sekiz yüz elli sekiz asayiş ekibinde üç bin sekiz yüz doksan dokuz asayiş personeli olmak üzere toplam beş bin seksen dört emniyet ve jandarma personelimizde yedi yüz kırk yedi uygulama noktasında tedbirlerimizi almış bulunuyoruz. Tedbirlerimiz bugün başlamadı. Tedbirlerimiz çarşambadan bu yana başladı. Bayram sürecimiz dokuz günlük ama tedbirlerimiz on iki günlük tedbir alınmış durumdadır. Çarşambadan bu yana tedbirlerimiz alınmıştır ve bayramın son gününe kadar devam edecektir. Yine özellikle bulunduğumuz aks D üç yüz Ankara-İzmir aksı yoğun trafiği beklediğimiz bir aks ve burada trafiğin güvenli seyrini sağlayabilmek için özellikle kamyon, çekici ve tanker vasfındaki ağır tonajlı araçların seyrine bugün saat on altıdan itibaren pazar akşamı sıfır bire kadar seyrine izin verilmeyecektir, yasaklanmıştır. Belli istisnaları vardır. Bunlar da sosyal medya hesaplarımızdan takip ettik. Bu tarz araç kullanan sürücülerimizden mutlaka e, önceden bakıp ona göre e, seyre çıkmalarında e, fayda vardır. Tabii kaza sebeplerine baktığımız zaman özellikle kurallara uymama, aşırı hız, Trafik işaret işaretçilerine uymama, şerit takibini güvenli yapmama, takip mesafesine uymama, hatalı şerit değiştirme kazalarının en büyük sebebi olarak bunlar gözükmektedir. Burada özellikle sürücülerimize tavsiyemiz lütfen kurallara uysunlar. Bir saniyelik sabır bir ömür boyu mutluluk getirecektir onlara. Hem kendilerine hem beraberinde yolculuk yapanlara hem de aynı hatta aynı güzergahta seyreden diğer vatandaşlarımızın sağlıklı bir trafik akışını sağlayabilmeleri için bir saniyelik sabır istiyoruz sürücülerimizden. Bu bir saniyelik sabır onlara bir ömür boyu mutluluk getirecektir. Bayram süresi boyunca denetimlerimiz şimdi arkada e, uygulamada arkadaşlarımız da fiil olarak yapıyorlar, görüyorsunuz. yirmi dört saat boyunca devam edecektir. Burada denetimlerin çok olmasından sakın ola ki vatandaşlarımız rahatsız olmasınlar. Denetimlerimizin çokluğu çok ceza yazmak için değildir. Denetimlerimizin çokluğu ölümlü ve yaralanmalı kazaları en aza indirmek içindir. Çünkü bu bir bilimsel tespittir. Denetim ne kadar çoksa ölümlü ve yaralamalı kazalar o kadar az olmaktadır. Denetimden vatandaşlarımız, sürücülerimiz asla rahatsız olmasınlar. Amacımız ceza kesmek değil, amacımız onların en güvenli şekilde bayram evlerine ulaşmalarını, bayram yapmalarını temin etmektir. Yine özellikle emniyet kemerinden bir örnek vermek istiyorum. Emniyet kemerini takmak kaza anında can kaybını yüzde kırk beş azaltmaktadır. Bunu sürücülerimizin ve beraberindeki yolcularımızın özellikle bilmesini ve takmalarını istirham ediyoruz. Mottomuz şudur: bir kural bir ömür kurtarır. Bir kurala uyarak hem kendimizin hem beraberimizde yolculuk yapan diğer yolcularımızın hem de aynı istikamette, aynı güzergahta seyir olan diğer vatandaşlarımızın e, güvenli bir şekilde e, seyahat etmelerini temin edebiliriz. Onun için bir kural bir ömür diliyoruz. Sürücülerimizden, yolcularımızdan beklentimiz, duamız şudur. E, kurallara uyarsak inanıyoruz ki hepimizin yolunun sonu bayram olacaktır. Lütfen kurallara uyalım ve yolcularımız da uymayan sürücülerimiz varsa lütfen onları uyaralım. Hem kurallara uyalım hem de bizim yolda, yol güzergahında, uygulama noktasında olan e, görevli arkadaşlarımızın yönlendirmelerine uyalım. Ben her bir vatandaşımıza hayırlı yolculuklar diliyorum. Şimdiden her bir vatandaşımızın başta hemşehrilerim olmak üzere bayramlarını e, tebrik ediyorum. İnşallah kazasız, belasız, huzurlu, güvenli, sükun içinde bir bayram geçirmeyi Rabbim hepimize e, nasip eder. Teşekkür eder. Tekrar hayırlı bayramlar dilerim. İstanbul'daki memlekete geldiniz siz.
Evet. Evet evet.
Neresi mi? Köy, merkez.
Hanımköy'e geldim. Hanımköy'e.
Hanımköy'e geldiniz. Karalı'ya geçiyorsunuz.
Evet evet.
Siz nerelisiniz Hanımköy'de?
Ben Tunceli'yim.
Tuncelisiniz. İyi, hoş gelmişsiniz.
Evet.
Ne kadar kalacaksınız? Bayram sonuna kadar burada mı?
Yok ha. İnşallah. İnşallah. İnşallah.
Allah yolunuzu açık etsin.
Ne Sağ olun.
Bayramınızı mübarek olsun.
Size bir iftarlık verelim. Yolda en azından Karahallı'ya siz varamazsınız.
Eyvallah.
Yolda bizim adımıza iftar alın. Oldu mu?
Hangi köy? Karahallı hangi köy? Karahallı hangi köy?
Olur mu? Yolunuz açık olsun. Güle güle gidin. Dikkatli sürün. Hadi sağ olun.
on altı da var.
Bursa hoş gelmiş Bursa. Bursa nereden gelip nereye gidiyor? Evet, benim. Benim Bursa. O maşallah ne güzel.
Gel kızım gel. Bak.
Sağ olun. Bak te terhis almış dönüyorlar.
Bayram gel.
Baksana ya.
Vallahi mı?
Hayırlı olsun. Nerede asker?
Ee,
Kütahya'da.
Kütahya, Kütahya'da ha iyi yakından aldın.
Komutanım tekmil veremiyorum, kusura bakmayın.
Tamam, <laughs> tam terhis olunca tekmil hemen unuttun yani. Ne zaman bugün mü terhis oldu?
Benim bağını tutuyor Sayın Valim.
Çok çabuk unutmuşsun ama bir günlük bir adam tekmil unutur mu ya?
Yani
Cümleyi, cümleyi bırakmamışım.
Ya hadi Allah yolunuzu açık eylesin. Bayramınız mübarek olsun. Ne kadar buradan sonra bir saati bile olacak. Allah Allah yolunuzu açık açık eylesin. Bir şey, size bir şey ikramlık bırakalım. En azından yolda bir e, su falan var. Orucunuzu açarsınız. Tamam mı? Hadi Allah yolunuzu açık eylesin.
Gözünüz aydın.
Bize diyelim.
Gözünüz aydın.
Mezun
Hadi bize.
Hadi sağ ol. Gel, gel. Yani on, onlar da evet, hoş geldiniz arkadaşlar. Nereden geliyorsunuz? Kolay gelsin. Neresi geldiniz? Uçak. Burada burası. Tatile mi oraya, aile mi oraya? E, güzel sıcak geliyor buradan ya. E, sen, sen de mi geldin? Olsun. Geldiniz ailece alıp dönüyorsunuz he? Tamam, Allah kolaylık versin. Yolunuz açık olsun. Güle güle gidin. Dikkatli gidin. Böyle bir su iftarlık ikram verelim. Bir su falan var. Orucunuzu açarsınız. Hadi gözünüz aydın olsun. Yolunuz açık olsun. Güle güle gidin.
Sağ olun. Kolay gelsin.
sıfır altı. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ankara'dan mı yok?
Evet, doğru.
İyi, hoş geldiniz. Kaçta çıktınız abi? Bakalım, bakalım kurallara uyarak gidiyor.
Ee, saat on on dört on.
on tamam, ideal gelmiş. beş saat tam ideal yani. Galatasaray.
Osimhen.
Osimhen. Ne olacak Osimhen ayağına?
Bir şekilde artık kazanacağız.
Osimhen olsa
Tabii onu ben yetiştirdim.
öyle mi? Ha, şey, şey, kökten diyorsunuz yani.
Tabii, tabii. Kökten. Babadan dededen kalma.
Yolculuk nereye?
Hemen Uşak merkezi.
Var mı?